Haksız fiil sorumluluğunu ortadan kaldıran 5. hal zorunluluktur arkadaşlar. Borçlar Kanunu madde 64 fıkra 2'ye göre kendisini veya başkasını açık ya da yakın bir zarar tehlikesinden korumak için diğer bir kişinin malına zarar verenin bu zararı giderim yükümlülüğünü hakim hakkaniyete göre belirler. Bu hüküm çerçevesinde zorunluluk halinin oluşması için birinci koşul zarar veren fail veya üçüncü bir kişiye yönelik zarar tehlikesi olmalı arkadaşlar. Örneğin dağ başında bir ayı tarafından kovalanırken bir dağ evinin camını kırarak oraya girmem buna örnektir. İkinci koşulumuz failin zarar vermesinin zorunlu olması gerekir arkadaşlar. Bir önceki örneğe dönersek benden dağ evine girmem yerine ayıyı kovalamam beklenemeyeceğinden verdiğim zarar zorunludur, değil mi? Üçüncü koşul ise zararın ilgisiz üçüncü kişiye verilmesidir. Dağ evinin sahibini düşünürsek arkadaşlar verdiğim zarar ve tehlikenin onunla bir ilgisi yok. Olay benimle ayı arasında geçiyor. Dördüncü koşulumuz ise zarar mal varlığına verilmiş olmalıdır. Bir önceki slaytta haklı savunma ile zorunluluk arasındaki farklara değinmiştim arkadaşlar. Bu koşul da zorunluluğu haklı savunmadan ayıran bir detay. Zira haklı savunmada şahıs ve mal varlığına zarar hukuken korunurken zorunluluk halinde sadece mal varlığına verilen zarar hukuken korunur. Bu hususta hakimlik sınavında soruldu arkadaşlar. Ve son koşul zorunluluk hali kapsamında önlenmek istenilen zarar verilen zarardan fazla olmalıdır. Zorunluluk halini ayıran bir diğer özelliği her ne kadar zorunluluk bir hukuka uygunluk sebebi ise de hakim zarar veren fail aleyhine bir tazminata hükmedebilir. Bu da zorunluluğu haklı savunmadan ayıran diğer bir özelliktir.